Arkadaşlar selamünaleyküm. E-ticaretle alakalı konu başlıklarını konuştuğumuz programımıza hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün global pazar yerlerinden e, en büyük paylara sahip şirketlerin en başında gelen Amazon'la alakalı e, konuşacağız. Bugünkü konuğumuz Mehmet Akif Bey. Hoş geldiniz öncelikle Mehmet Akif Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, bu pandemi zamanında e, yani dışarı çıkma, sokak, çok sokağa çıkma yasaklarıyla beraber malum bir e, ticaretin, reel ticaretin artık E'ye kayma durumu oldu.
Evet.
Bununla alakalı da pazar yerleri ciddi manada büyüdü. Yani dünyanın her tarafında e-ticaret çok ciddi büyüdü. Yani Türkiye bunun e, artık bu akışı yakalayabilmeye çalışıyor.
Evet.
Ama şu an neresinde tam bilemiyoruz. Yani rakamlar biraz daha geride olduğunu söylüyor. E, ama inşallah e, dünya piyasasında yakalamayı ümit ediyoruz. E, bu noktada tabii dünyanın e, her yerinde en çok müşterisi olan e, ve satış noktasında, pazar e, payı noktasında en büyük şirketlerinden biri olan bugün inşallah Amazon'u konuşacağız. Amazon'la alakalı e, birkaç böyle soru cevap tarzında gidelim.
Evet, başlayalım.
Ben size bazı sorular sorayım.
Tabii ki.
Ondan sonra e, şey yapalım. Öncelikle e, Amazon'un iş modelleriyle başlamak istiyorum. Amazon iş modelleri nedir? Yani biri herhangi birimiz girdiğinde ne tarz satışlar, ne tarz iş modelleriyle karşılaşıyoruz Amazon'da?
Hı hı. Şöyle başlayalım. Aslında demin söylemiş olduğunuz e, pandemiyle birlikte aslında pandeminin bir e, itme gücü ya da booster dediğimiz etkisiyle birlikte hem ülkemizde hem dünyada e-ticaret çok ciddi şekilde ivme kazandı. Bununla birlikte tabii bu sektörün lideri olan özellikle Amazon ve şu an gerçekten en yakın rakibinin bile neredeyse yedi sekiz kat hem müşteri hacmi olarak hem satış hacmi olarak vesaire birçok numaralarda, detaylarda e, tabii onlardan çok daha önünde. E, Amazon e, sadece aslında Amerika kıtası ya da işte örnek veriyorum Türkiye'de ya da başka yerlerde değil. Aslında birçok pazar yerinin de e, birçok ülkenin de e, beraber şey olmasıyla birlikte bu e, işte oralarda En son mesela yine Arap Yarımadası'nda ciddi bir genişleme sağladı. Oralarla birlikte aslında global bir pazar yeri olması açısından diğer rakiplerine, örnek verelim Walmart'a göre e, çok daha önde. Şimdi hangi iş modelleri var dersek de e, aslında e-ticaretin temelinde üç ana iş modeli vardır. Bunlardan en basitinden başlayalım. Genelde dropshipping dediğimiz e, stoksuz ticaret deriz buna. Bir malın herhangi bir pazar yerinden diğer bir pazar yerine alınıp satılması ve herhangi bir stok bulundurulmadan sadece alsat yapılması denir buna. İkinci olarak e, arbitraj iş modeli dediğimiz aslında yine bu alsattır fakat bu sefer stoklu alırsınız. Yani örnek veriyorum X ülkesinden bir e, malın ya da ürünün toplu olarak alınıp başka bir ülkede o pazar yerinde ya da başka pazar yerinde satılmasıdır. Bir de son olarak private label dediğimiz bir iş modelimiz var. Private label iş modeli de aslında kendi ürün <clears throat> kendi ürettiğiniz ürünü ya da bir üreticiyle anlaşıp onun ürünü satmanıza denir. Yani eğer bir ürün bir pazar yerinde hali hazırda satılıyorsa siz onu alsat yaptığınızda bu arbitraj olur. Eğer hayır, siz bir ürün ürettirmişseniz ya da üretmişseniz, üreticiyseniz o pazar yerinde de o ürün hali hazırda satılmıyorsa buna da private label denilir ve siz aslında bir yeni marka inşa etmesi yaparsınız. Private label da budur. Bu üçünün dışında genel olarak alt kırılımlarda bir iki tane farklı alt kırılımlar vardır ama ana temel olarak bu üç iş modeli vardır.
Evet. Peki e, yani konumuzun fazla dışına çıkmadan bu iş modellerinden e, artısı eksisi olanlar, hangi iş modelinin ne artısı vardır, hangi iş modelinin ne eksisi vardır?
Evet.
Yani hangilerini tavsiye ediyorsunuz? Bu global pazar yerleri noktasında Amazon'da mesela dra- e, dropshipping'in eksileri nedir, artıları nedir gibi, arbitrajın eksileri nedir, artıları nedir gibi.
Hı hı.
Bunları da kısaca bir değerlendirirseniz.
Şöyle cevap verelim. Şimdi yine aynı sıralamadan başlayalım. Şimdi dropshipping'in artısı şudur. Siz bir stok bulundurmadığınız için aslında e, bir büyük bir de bir sermaye bağlamamış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu ciddi bir avantaj birçok arkadaşımız için. Hatta yeni başlayan birçok arkadaşımız bundan dolayı dropshipping yapar. Ama hani Amazon üzerinden biraz daha konuşuyoruz. Oradan örnek verelim. E, dropshipping iş modelinin de en büyük dezavantajı, siz Türkiye'de yaşarken örnek veriyorum Kanada'daki bir müşteriye Amazon nokta com'da yani Amerika'daki bir mal alıp gönderdiğinizde bu ürünü görmediğiniz için, eğer bunu ilgilenen arkadaşlar bilecektir, ara depoda kullanmıyorsanız eğer, eğer o ürün mesela kırıksa ya da bir kenarı açılmışsa, ambalajında problem varsa o öyle müşteriye gittiğinde dolayısıyla bu müşteride problem olacaktır. Yani buna negatif feedback verebilir ya da örnek veriyorum sizi şikayet edebilir. Bu pazar yerinden aslında şikayeti de getirdiği için pazar yerleri bunu istemez. Dolayısıyla dropshipping'in en büyük dezavantajı budur. Siz de tabii dünyanın her yerinde olamayacağınıza göre bunun bir tık çözümünü bulmuşlar aslında. Ara depo kullanılıyor. Ara depo kullansak bile bu arada Oradaki e, aynı ülkede olmadığı için ürün, bu arada aynı ülkede de satabilirsiniz ama genelde öyle olmadığı için dolayısıyla ürünün biraz da geç teslimat süresi, işte bu yolda giderken başına gelebilecek herhangi bir şeylerden dolayı da e, bu en büyük dezavantajıdır. Ve Amazon mesela bu konuda çok e, stricttir, yani çok böyle serttir. Mümkünse en sert şekilde politikalarla dropshipping'in yapılmasını ister. Diğer pazar yerleri de böyledir. eBay biraz daha rahattır aslında bu konuda. İkinci olarak arbitrajda artı eksi dediğimiz, arbitrajda yine bir e, bütçe gerekir. Ciddi de bir bütçe gerekir. Eğer siz Türkiye'de yaşıyorsanız ve yurt dışından herhangi bir yerden ürün alacaksanız aslında e, diyelim İngiltere olabilir. Pound'a çevirmek durumundasınız paranızı. Amerika olabilir, dolara çevirmek durumundasınız. Tabii şimdi bu e, T L dolar ya da T L pound paritesinde minimum quantity order'lar vardır. Yani der ki size bir firma, benim malımı almak istiyorsan minimum beş bin tane almak durumundasın ya da minimum on bin dolarlık almak durumundasın. Şimdi siz bu riski alıp ne kadar alıp almayacağınızla da alakalıdır. Bu ama e, pazar yerlerinde dropshipping iş modeline göre daha muteberdir. Ve daha, çünkü siz orada bir malı deponuza indiriyorsunuz. Orada onlar tekrar etiketleniyor vesaire vesaire ve kutulanıp tekrar Amazon depolarına gönderiliyor. Son olarak private label iş modeli de aslında bizim genel olarak e, e-ticaret camiasının e, özellikle mesela Türkiye'den Etsy'de çok çalışan arkadaşlarımız var. E, Amazon'un dışında. Çünkü Etsy'de de böyle lokal ürünler satabiliyorsunuz. Onun da avantajı dezavantajı da şu. Private label ciddi bilgi gerektiren bir iştir. Sizin orada listing yaparken anahtar kelimelerinden tutunuz da bunu nasıl reklam çıkacağınızla alakalı. Bir marka, marka inşa ederken de bunun sadece aslında o pazar yerinde değil, pazar yerinin dışında da belki bir marka inşa etme durumu söz konusudur. Bunun hepsini organize etmek, bütçe olarak bunu desteklemek ciddi bir maliyettir. Bunun dışında da bir ürünün tutup tutmayacağıyla alakalı orada bir risk vardır. Arbitraj iş modelinde halihazırda satılan ürünü gönderiyoruz. Satıyoruz. Çünkü daha ucuza bulduk. Ama private label'da bu riski üstlenmiş oluyorsunuz ve ilgili ülkede o ürünle alakalı sertifikasyonları, lisanslamaları yapıyorsunuz. Diyelim buradan, diyelim Türkiye'de bir arkadaşımız private label yapmak istedi. Fabrikası var, X ürünü üretiyor. Dolayısıyla başka bir ülkeye gönderdiğinde onlardan istedikleri bazı belgeler olacaktır. Bu belgeleri sağlamak da bir maliyettir. Bu belgelerin dışında bunlarla uğraşmak da bir zaman ve ekstra iş yüküdür. Dolayısıyla private label e-ticaretçiler arasında dediğim gibi yani bir nirvanası olarak bilinir bu işin. Ama en doğrusu, en güzeli private label'dır. Tabii ki ciddi bir bilgi birikim edindikten sonra.
Evet, peki e, Amazon'da satış yapabilmek için bize ne lazım? Yani sıfırdan giriyoruz.
Evet.
Neleri bilmemiz lazım? Hangi altyapılarda e, bilgi sahibi olmamız gerekiyor?
Şöyle şöyle söyleyelim. Şimdi Amazon'da satış yapmak için bir kere ana e, bir kere hesap lazım. Orada bir hesap açmanız lazım. İki türlü hesap açılabiliyor. Bir bireysel olarak açılabiliyor. Fakat bireyseli de Amazon bir yere kadar e, izin veriyor. Daha sonrasında işte sigorta istiyor vesaire bazı detaylar var. Sizi aslında şirket kurmaya zorluyor. İkinci olarak da şirketle açabiliyorsunuz hesabınızı. Tabii ki en doğru şey bizim anlayışımıza göre ticaret yapıyorsunuz. Dolayısıyla şirketle yapılmasıdır. Bu arada Türkiye'deki pazar yerlerinde e, gitti gidiyor dışında ki gitti gidiyor da dün artık kapatacağını deklar ettiler.
Ha.
E, de, mesela Trendyol'da siz gidip bir dükkan açmak isteseniz şirketsiz açamazsınız. Aslında buna izin veren yani birkaç platformdan biridir Amazon. Hatta en başında gelir diyebilirim. Ama bunu da dediğim gibi bir yere kadar izin veriyor. Ne lazım bize sorusuna tekrar dönelim. Hesap dedik. Şirketle açılabilir ya da bireysel olabilir. İki, şimdi yeterli bilgi düzeyi lazım bir defa. Çünkü bu konuda gerçekten ülkemizde YouTube'da ücretsiz bilgi olarak ciddi bir bilgi kaynağı var. Ama aynı zamanda bu kirli bilgi kaynağını da yanında getiriyor. Her konuda olduğu gibi. Dolayısıyla sizin güvendiğiniz kişilerden ya da örnek veriyorum. Yani bizim e, mesela Mehmet Akif Birkan YouTube kanalında biz çok ciddi e, oranda videolarımız var yüzden fazla ve ücretsiz olarak birçok arkadaşımıza o bilgileri veriyoruz. Bunları bulup, güvenilir kaynakları bulup aslında sizin o yeterli bilgi düzeyine ulaşmanız lazım. Ya da e, Facebook'ta bu tür bu community'nin toplandığı ortamlarda gruplar oluyor. Bu gruplara girip sizin oradan bilgi almanız gerekiyor. Yine söylüyorum, kirli bilgiyi biraz sizin filtrelemeniz gerekiyor. Bunun dışında ya buraya tabii benim niye buraya parmak basıyorum? Çünkü bilgisiz girildiği zaman bu sefer iş yaparken hani kervan yolda düzülür denmemesi gerekiyor. İş yaparken çok ciddi zararlar ediliyor bu sefer. Hatta ümidi kırılıp bundan vazgeçen arkadaşlarımız oluyor. Dolayısıyla bizim yapabilmemiz için iyi bir bilgi düzeyine ihtiyacımız var. Öğrenmemiz gerekiyor. Bunu yabancı kaynaklardan da bu arada ücretsiz bilgiler edinilebilir. Yerli kaynaklarımız da var tabii ki. Onun dışında hesap açacağız. Hesap açtıktan sonra satış yapmak için ürün analizi yapmamız gerekiyor. Bu analizi bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar için bazı eğitimler var, bunları alabiliriz. Analizin dışında da ürünü sattık, artık bir para gelecek. E bir ara, ara banka diyoruz aslında bunlara. Onlar değil, online banka. Ara banka açılıyor, para size transfer ediliyor. Daha sonra bunun tabii bir de şeyi var. Yani bakın e-ticaret sadece e, ürün alıp satmaktan ibaret değil. Daha sonra bunun tabii vergi, vergilendirilmesi, muhasebeleştirilmesi kısmı var. Bu konularda da bir bilgi alınarak, öğrenilerek, hatta gerekirse profesyonel destek alınarak bu iş modeli yapılabilir. Özellikle e, ben şunu söyleyebilirim. Yani birçok firma Türkiye'den özellikle yani bu paritede kesinlikle yurt dışına satış yapmaları gerekiyor. Bunu da ciddi anlamda destekliyoruz. Kendileri zaten bunların hep öyle söyleriz. Yani aslında biraz bunun tadına varabilseler belki bir süre sonra buraya çok daha fazla ağırlık verebilirler ama tabii onlar için biraz daha böyle toz bulutu gibi gözüküyorlar. Oraları biraz daha biz berraklaştırmaya çalışıyoruz e, çeşitli mecralarda. Bunları yaptığımızda da aslında istiyoruz ki birçok firmamızı, ülkemizden birçok markayı orta olabilir, yani KOBİ olabilir, küçük işletme olabilir ya da orta olabilir, hatta büyük firmalarda olabilir. E, bunları yavaş yavaş yurt dışına taşımayı hedefliyoruz.
Aslında ben e, değindiğiniz güzel oldu. Ben bunu da soracaktım. Şimdi mesela e, ülkemizde malum yani bir şey dijitalse, internetle alakalıysa insanlar zaten biraz bir ön yargıyla başlıyorlar.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ülkemizdeki çoğu üretici, çoğu ticaret erbabı mesela online ile alakalı e, ya böyle e, tabuları var, ya böyle korkuları var, ya girsek nasıl olur, yapabilir miyiz? Ya da böyle çok ciddi e, paralar bağlamak gerekiyor mu? İşte yabancı firmalar olduğu için acaba başımıza gibi bir takım korkular var.
Evet.
Aslında yani e, bu korkuları yenmek e, için de aslında neler yapılabileceğini de aslında konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü yani bu Amazon dediğimiz işte hatta yerel pazarda işte Trendyol buradaydı. Ondan sonra yine AliExpress'te, Amazon'du. Buralarda satış yapan e, yani ticaretin belki T'sini bile hiç bilmeden sıfırdan girip çok ciddi marjlara ulaşan e, çok gençler var.
Hı hı. Tabii ki.
Değil mi? Yani bunlar sıfırdan başlamışlar, belli bir şeye gelmişler. E, yani bu büyük üreticilerin bu e-ticaret kanallarına kayıtsız kalmaması gerektiği kanaatindeyim aslında. Ama bazı korkuları var. Yani bunları nasıl aşmaları lazım? Ya işte mesela biraz önce anlattığınız arbitraj, arbitraj mesela ismi bile belki korkutucu gelebiliyor. İşte private label, ondan sonra dropshipping gibi şeyler, terimler bilinmediği için bilmediği şeye düşman oluyor tarzında giremiyor yani korkusuna. Bu korkuyu nasıl aşması lazım yani?
Yani nasıl cesaretlendirebiliriz? Bir kere ilk önce e, aslında bir ticaret erbabının en sevdiği şey olan e, bu yani karlılık anlamında bir örnek vererek başlayayım ben. Şimdi Türkiye'de bugün en basit bir iş yapmak isteyen bir girişimci, genç olabilir, orta yaşta olabilir, ileri yaşta olabilir. Ben size sorayım. Ortalama ne kadar bir e, bütçe ayırması lazım? Bir dükkan açıp bir şey yapacak. Herhangi bir şey olabilir. Ne olabilir? İster kitap satabilir, ister kıyafet satabilir, ister gıda satabilir, bir şey e, sunabilir ya da bir hizmet satabilir. Sizce ortalama minimum günümüz şartlarında ne kadardır bu iş yapmanın maliyeti? Bana soruyorsanız ben En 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 böyle e, tamamıyla böyle hani derler ya, kemiğini iliğine alınmış şeyin e, bir, bir girişimin minimum yüz bin T L'den olduğunu düşünüyorum Türkiye'de. Hele günümüz şartlarında bu daha yüksek ama ben çok çok iyimser bir rakam söylüyorum.
Evet.
Şimdi ama e-ticarette böyle bir şey denemenin maliyeti size sadece hani işi bir görelim demeniz noktasında üç beş bin dolardır maksimum. Maksimum. Ve bunu daha sonra siz o dükkanı kurduğunuzda buna şey deriz, hani yatırım getirisi, return of investment manasında siz o yatırımın getirisini o dükkandan aldığınızın on katını bu tarafta alabilirsiniz. Ve aslında gelecekte bir tren yakalamış oluyorsunuz böylece. Birincisi böyle söyleyebilirim. Çünkü maliyet olarak başka bir şey denemekten çok daha ucuz ve gerçekten e, hani şöyle düşünmesinler. Ya diğerinde ama elimde reel bir mal var. En kötü onu satar bir şey yaparım.
Aynen.
Burada öyle bir şey yok. Hayır, olur mu? Burada da mal var. Alsat yapıyorsunuz. Bu da şey değil sonuçta. Öyle havada e, bir şey var ya, bir toz bulutu gibi düşünmeyelim. İkinci olarak da şunu söyleyebilirim. Şimdi demin doğru söylediniz aslında. Bir genç nesil var. Gerçekten çok güzel yapıyorlar bu işi. Bu genç arkadaşlarımızın bazılarının da bütçe problemi var. O zaman ne yapmalıyız? Bu e, tacirle ya da örnek veriyorum bir fabrika sahibiyle o genç arkadaşı buluşturabilmeliyiz ki o, o ikisi birlikte beraber bir iş yapabilsin. Ya da tam tersi, diğer tarafta genç arkadaşımızın ciddi bir bilgisi var ve şey yapıyorsa, başka bir noktada da açılmak istiyorsa o beyefendinin ürününü satabilir. Private label olarak yapabilir. Dolayısıyla bu da onlarda aslında gençlere bakışın da biraz bu noktada ben hani değişmesi demeyeyim ama böyle bakabilmeleri gerekiyor. Mesela bugün İstanbul'da e, yüzlerce biliyorsunuz İstoç'ta mesela yüzlerce şey var, dükkan var ve satılıyor. Yani bugün niye o bakış değişsin diyorum biliyor musunuz? Ben şunu çok iyi biliyorum, gözümle de gördüm. Siz e, ortalama yaşın üzerinde belirli bir ticaret yapan biri olarak o dükkanlardan birine girdiğinizde size yapılan muamele ve şey olarak hani size sonuçta bir işte ürün gösterimi vesaireyle aslında on dokuz yaşındaki genç bir arkadaşımıza aynı olmuyor. Ama çok iyi biliyorum ki on dokuz yaşında, yirmi yaşında, yirmi beş yaşında çok çok bence parlak genç arkadaşlarımız var. Onlar da bu işi gerçekten çok iyi yapıyorlar. E, dolayısıyla hani onları cesaretlendirme anlamında aslında eğer, çünkü insan belirli bir yaştan sonra bazı şeyleri sıfırdan başlamak, öğrenmek istemiyor doğal olarak. Bu arkadaşlarla buluşturabiliriz. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Yabancı birine tabii ki teslim etmek istemeyebilir bu kişi ama şunu yapabilir. O zaman da aile bireylerinden, eğer burası bir holdingse aile bireylerinden birkaç, yani bir sonraki jenerasyonda böyle bir genç varsa o buna ön ayak olabilir ve şirketi o bir kısmını oraya yönlendirebilir. Zaten konvansiyonel ticareti bıraksınlar sadece bunu yapsınlar demiyoruz bu arada. Bu aslında ona bir yol açmalı, destek olmalı ve belki beş sene sonra, birkaç sene sonra aslında o diğer tarafı da geçecek ama buna bir yatırım yapılması gerekiyor. Sadece mali olarak değil, fikren de bir yatırım yapılması gerekiyor.
Aynen.
Olması gerekiyor.
Tabii.
Şimdi bu e, e-ticaretle alakalı. Şimdi bazı şirketler e, bazı hizmetleri tabii ki e, hepsini kendi şirket bünyesinde yapamayıp outsource ediyorlar.
Evet.
Şimdi bu e-ticaretle alakalı bir önce dediniz ya aile bireylerinden mesela birilerinin olması noktasında. Şimdi burada e, tabii ki e-ticaretin marketplace'lerle alakalı eğitimlerini tamamen alıp yani her şeyi tam manasıyla bilerek bir belli bir eğitim seviyesine geldikten sonra işi profesyonel olarak yapmak ve bunları hakikaten ciddi manada güzel, düzgün yerlerden alıp başlamak lazım. Yalnız işte e, firmaların bu noktada bazı şeyleri olabiliyor. Mesela e, bazı hizmetleri, çoğu hizmetleri outsource ettikleri için mesela bu pazar yerleriyle alakalı kısımları da outsource etmek istiyorlar.
Hı hı.
Ama bu noktada açıkçası ben bir tehlike görüyorum. O da şu, yani katılır mısınız bilmiyorum. Bu noktada da sizin fikrinizi alayım. Şimdi e, yani mesela ben Amazon'u çok iyi bilen birisi olsam, e, bir firma benden bir yardım istediği zaman o firmaya yardımcı oldum.
Hı hı.
Peki yani aklıma takılan soru şu. Ya ben zaten Amazon'u bu kadar iyi biliyorsam o firmanın ürününü o firma adına çalışmadan da ben bunu satabilir miyim? Satabilirim, değil mi?
Evet.
Peki ben niçin o firma adına çalışayım? Aslında şirketler kendi bünyelerinde yani bir e-ticaret birimi e, oluşturup yani orada birilerini istihdam, yani şirket içinde aile bireylerinden yine oluşacak ya da e, profesyonellerden de oluşabilir ama aynı şirketin iç bünyesinde olacak şekilde e, bir şey, e, bir birim kurmaları benim açıkçası aklıma daha çok yatıyor bu noktada.
Hı hı. Profesyonellerden de oluşabilir. İlla öyle olmak zorunda değil tabii ki. Tabii ki.
Yani bu noktada siz nasıl düşünürsünüz?
Şimdi şöyle, dediğiniz çok doğru. Ee, bir defa arkadaşlar şu net. Ee, siz belirli hizmetleri yaptığınız gibi bunu outsource etmek isteyebilirsiniz. Ama benim görmüş olduğum naçizane tecrübelerim şunu gösteriyor. Burada siz sürdürülebilir olması açısından kendiniz böyle bir ekip kurmazsanız, sadece her işte bu böyle aslında. Sürekli dışarıya bir yerde bağımlı kalırsanız bu çok şey de değil aslında. Hani şimdi bir şey üretiyorsunuzdur, dışarıdan bir parça alıyorsunuzdur. Bu bağımlılık değil. Bu bir nevi aslında onunla beraber iş yapmaktır. Ama bu tür bir hizmeti sürekli yurt dışından almak bana da çok aslında mantıklı gelmiyor. Tabii ki bir süre alın, eğitimler alın, bunu öğrenin, ekibinizi öğretin. Sonuçta şirket içi ya da şirket dışı eğitimler biliyorsunuz ya çok yaygın. Bu yapılmalı.
Evet.
Ama yine söylüyorum, aslında dediğiniz çok doğru. Bu kendi içinde bir birim kurulup, kendi içinde buna bir aslında bir emek harcanıp, belki birkaç sene sonrası hedeflenip öyle bir e, çalışma yapılmalı ve sonunda da aslında bu sebep, yani bu çalışmalar sonucunda meyveleri geliyor. Ama bir yere bağlı kalınıp sürekli yapıldığında da e, dediğiniz gibi belki yarın öbür gün çeşitli anlaşmazlıklar çıkabiliyor. Belirli belki sizin üretimle alakalı ya da karşı tarafın başka konularla alakalı anlaşmazlık çıktığında siz üç sene sonunda ciddi bir emek ve e, bütçe harcamış olarak belki yine yarı yolda kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında bunu mümkünse internal olarak kendi e, iç sisteminizde yapabilirseniz, yine söylüyorum, eğitimler alarak doğru giderek bence çok daha mantıklı. Dediğiniz çok doğru.
Peki bu e, Amazon hangi ülkelerde ne kadar e, bir büyüklüğü var, ne kadar bir hacmi var, hangi ülkelerle başlamak, hangi ülkelerde hangi ürünler satılması noktasında tavsiyeleriniz nedir?
Evet. Şöyle söyleyebiliriz. Öncelikle e, bir defa sadece aslında Amazon için değil, dünya için Amerika müthiş bir e, hani tüketim ve şey olduğundan dolayı, orada o müthiş tüketimden dolayı en büyük pazar aslında Amerika. Dolayısıyla Amerika, e, Amazon'un da en büyük pazarı Kuzey Amerika diye tabir ettiğimiz üç ülkeyi bir araya toplamış orada. E, Amerika, Kanada ve Meksika olarak. Şimdi en büyük pazar orası. Fakat en büyük pazar olması sebebiyle de en büyük, e, daha doğrusu en fazla rekabet orada. En fazla ürün launch edilen yer orası. Şimdi siz bir ürün üretiyorsunuz ya da bir şey e, buluş yaptınız. Ya ben bir şey buldum, hiç kimsede yok dediğiniz bir ürünü bir bakıyorsunuz aslında birileri belki orada bulmuş ve koymuş. Bu çok yaşanıyor. Ya da satar dediğiniz bir ürünü bir bakıyorsunuz sizden önce yüz kişi, üç yüz kişi, beş yüz kişi satıyor zaten orada. Dolayısıyla ne kadar rekabetli olsa orası sadece bu arada işte üç yüz altmış üç yüz seksen milyonluk Amerika'dan ibaret değil. O pazar dünyaya hizmet verdiği için aslında en iyi pazar zaten Amerika pazarı. Bu bir. İki, Avrupa pazarı var. Ee, Avrupa'da işte Almanya'sı, İspanya'sı, İngiltere'si, Fransa'sı her ülkede var. Türkiye'de aslında son birkaç senedir atılım yaptı ve yavaş yavaş e, yatırım yapmaya başlıyor. Tabii burada aslında birçok bu konularla teorik olarak ilgilenen arkadaşlar bilirler. Yerel pazarda eğer bir yerel oyuncu varsa, ki bizde işte Trendyol, N on bir Hepsiburada gibi, bu yerel oyuncularla rekabet etmek ve onlardan hemen birkaç sene içerisinde o liderliği almak inanılmaz zordur. Yoksa çok basit. Ama bizde zaten var. Dolayısıyla Türkiye'ye son yıllarda yatırım yapılıyor. Arap Yarımadası'nda var. Asya'da var. Japonya'sı, Avustralya var. Arap Yarımadası'nda Birleşik Arap Emirlikleri ve işte Suudi Arabistan vesaire. Dolayısıyla aslında Amazon'un bu sorduğunuz soru şu anlamda güzel. Her yerde var ama müthiş bir özelliği var, o da şu. Yani Singapur'da da var mesela. En önemli özelliği şu. Ben bir tane ürünü bir yerde listelediğimde ilgili ayarları yaparak dünyanın her yerine o ürünü satabilirim aslında. Dolayısıyla bu aslında Amazon zaten pazar lideri yaptı. Walmart'ın Türkiye'de bir şeyi yok. Hatta Türkiye I P'sinden giremiyorsunuz bile. Şimdi diyeceksiniz ki sene iki bin yirmi iki bir rakip bunu yapıyor. Şimdi Walmart'la Amazon rakiptir. E, rakibi bunu yapıyor. Her yerden girebiliyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun. E sen hala orada I P kapatıyorsun. Doğru bir strateji mi? Değil. Dolayısıyla o yüzden aslında dünyada e-ticaret noktasında çok ciddi yerlere geldi. Ülkemizde de birkaç sene sonra göreceğiz. Aslında çok daha, hatta şu an bile kullanan kişiler e, çok memnun ülkemizde de. Ben yakınlarımdan da biliyorum. Çünkü temel olarak aslında bir şeyi hedef alıyor.
E, Amerika'da, Amerika artık şöyle anlatayım ben aslında. Amerika artık ürün satmaya geçti. Amerika memnuniyet satıyor artık. Müşteri odaklı iş yapıyor. Dolayısıyla Amazon da çok müşteri odaklı olduğu için, mesela ben size bir örnek vereyim, gülebilirsiniz. Bakın öyle satış yapıyorlar ki buradan ben e, bir şey üreten, yapmak isteyen genç arkadaşlar ya da fabrikatör kim olursa onlara sesleniyorum. O kadar güzel satışlar yapıyor ki firmalar, kişiler. Bir müşteri şu ürünü alıp iade ettiği, etmek istediğinde genelde çok büyük çoğunluk şunu diyor. Ürünümüz sizde kalabilir, hediyemiz olsun. Fiyatını da kaç ne kadar ödediniz? yirmi dolar, elli dolar. Biz size iade ediyoruz. Öyle bir müşteri memnuniyeti sağlamak için böyle bir şey yapıyorlar. Ama zaten o kadar çok satış yapıyor ki şimdi siz diyebilirsiniz ki ben yüz tane mal sattım, on tane iade geldi. İşte merak etmeyin. O kadar çok mal sattırıyor ki size. Çünkü hazır bir müşteri kitlesi getiriyor. Dolayısıyla bu müthiş bir şey. Tabii e, aslında başka bir yayında da şeyi de konuşmak isterim. Türkiye'de e, kendi web sitenizden, yani bu aslında Shopify gibi sitelerden de farklı bir model bu. Bu da çok bence önemli ve gelecekte bu da ciddi pik yapacak. Bu hatta belki bu çalışmayı o şirketler kendi içerisinde şey de yapabilir. Hem et, bu platformlarda, e-ticaret platformlarında bir yandan kendi e, web sitelerinde ya da işte Shopify gibi uyumlu web sitelerde, bir yandan da Google'da reklamla bu iki üç ayağı birleştirerek gerçekten bakın bu çalışmayı birkaç sene sabırla yapsa bir firma, e, ben tahminimi söylüyorum, yani şey olarak bırakırlar. Artık gerçekten normal konvansiyonel ticareti bırakıp tamamıyla buraya dönerler. Çünkü dünya buraya dönüyor. E bugün ülkemizin güzel bir biliyorsunuz unicorn'u var, Getir. En son hatta ben iki üç gün önce kendi e, Instagram'ımda da paylaşmıştım. New York'ta metroda reklamını reklamını gördük.
New York metrosu, aynen.
E, yani bakın düşünün, yani bugün evimizde oturuyoruz. Markete bile gitmiyoruz. Belki beş sene sonra işte bir metaverse dediler. Evin kapının orada belki oturarak gözlüğümüzü takıp o kafamıza neyse onu geçirip sanki gerçekten alışveriş yapıyormuş gibi yapıp evimize bunları sipariş edeceğiz.
Hatta hissedilebilir ekranlar, hissedilebilir, e, dokunabilir şeylerle beraber, V R gözlüklerle beraber, ekranlarla beraber.
Tabii ki. Aynen öyle.
Yani tamamen aslında e, reel mağazacılığı e, yavaş yavaş e, tamamen sanal mağazacılığa doğru kayıyor yani.
Neden, ben nedenini de açıklayayım. Aslında bir matematik, yani siz de bir matematikçi olarak işin matematiğini biraz ben size şöyle söyleyeyim. Bakın neden biliyor musunuz? Şimdi normal e, konvansiyonel ticarette üretici, e, bir lojistik distribütör, tekrar bir lojistik toptancı ya da işte kimse, tekrar bir lojistik market ve tekrar bir lojistik son kullanıcı. Bakın beş aşama oldu. Arada lojistik maliyetleri yükseliyor. Onun dışında çalışan vesaire, elektrik vesaire vesaire. Şimdi bu e-ticaret size öyle bir e, aslında fırsat sunuyor ki Üretici direkt olarak son kullanıcıya ulaşabildiği için bu platformlarda aradaki bütün o eksileri çıkarttığı için şimdi bazen insanlar şunu soruyor olabilir. Ya ben Getir'den şunu alıyorum ya da X bir platformdan. Bu nasıl bu kadar ucuz olabiliyor bilmem şeye göre. Çünkü aradaki bütün o şeyleri aldı. üç dört basamağı aldı, çalışan gideri, yani S D K'sı vesaire binlerce kalem sayabilirim burada. Direkt olarak orada size müthiş bir getiri sağladığı için aslında daha önce beş liraya almış olduğunuz bu ürünü bugün daha ucuza alabiliyorsunuz online'da. Ve siz bundan şey de e, hani bir enerji de sarf etmiyorsunuz. Bu bir yani tamam yani e, sağlıklı yaşam için iyi bir şey değil ama <laughs> evde oturarak da direkt istediğiniz şey ayağınıza geliyor. Hatta bir dönem belki e, birkaç sene sonra, on sene sonra belki biliyorsunuz çok hızlı değişiyor. Bu makas da çok daraldı. Belki gerçekten pandeminin de bakın e, aslında biraz bizi etkilemesiyle evden çalışmalar arttı mesela. Birçok firma artık haftada bir, bazen özellikle yurt dışında bizim biraz daha böyle hani bir dokunma hissiyatı seviyoruz biz. Ee, birçok firma artık daha şey yapıyor, daha böyle online çalışmaya, evden demeyeyim ama ya da herhangi bir yerden, evden ve sizi online'a itiyor.
Evet.
Dolayısıyla e, insan hayatının buraya gittiği noktada ticarette buraya gitmek zorunda kalacak yani. Lütfen firmalara sesleniyoruz. Özellikle yani vatandaşı olduğumuz ülke, memleketimiz, güzel ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti'nin e, fabrikatörlerine, üreticilerine sesleniyoruz. Lütfen bu e-ticareti e, şey yapmayın, yani göz ardı etmeyin. Sizin için çok küçük rakamlarda denemeler yapın. Genç arkadaşlar istihdam edin. Çok akıllı arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarla birlikte çok ciddi başarılara imza atabilirsiniz. Bizler de bu konuda zaten Türkiye'de birçok firmaya ve arkadaşımıza destek oluyoruz. Bizleri de istediğiniz zaman rahatsız edebilirsiniz, arayabilirsiniz. Yeter ki ülkemizden birden, yani nasıl ki bugün birkaç tane var, ya bunun daha fazlası marka çıksın, daha fazla satış şey olsun ve ülkemiz bu anlamda hem gelişsin, hem ülkemize yabancı para birimleri girsin. Yani bizim gayri safi milli hasılamız da bu, bu yollarla daha kolay artacaktır. Diğer yollardan daha etkili bir yöntemdir bu diye düşünüyorum tabii naçizane. Genel olarak söyleyeceklerim de aslında bunlar.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Mehmet Akif Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Selamünaleyküm.